Selamlar. Sonunda beklenen an geldi ve Locke and Key'in üçüncü ve final sezonu, son sezonu olan sezonunun inceleme videosuyla geldim. Sezonu tatilde olduğum dönemde otelde seyrettim ama tabii ki videosu tatilde olduğum için biraz gecikti. İlk iki sezonu için inceleme videoları çeken biri olarak final sezonu için de geç de olsa bir video çekmek istedim. Uzatmadan hemen videoya geçmek istiyorum ama videoya geçmeden önce hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. O zaman başlayalım. Öncelikle diziyi nerede bırakmıştık? Bir ona bakalım. Anahtarla aşina olan, anahtarı bilen kişilerin on sekiz yaşına geldiğinde bir yetişkin sayıldıkları için artık büyüden muaf olduklarını, yani anahtarlara dair bilgileri unuttuklarını ve ondan sonrasında da maruz kaldıkça tekrar tekrar unuttuklarını öğrendik. Sonra Omega anahtarın açtığı kapıdan o fırlayan kurşunumsu metallerin, o insanları şeytanlara dönüştüren, iblislere dönüştüren o metallerin anahtarların kaynağı olduğunu öğrendik. Aynı zamanda anahtarın ihtiyacı olan kişiye fısıldadığını ve o metal mermisi parçaların da sadece o parçadan anahtar yapma yetisine sahip olan kişiye fısıldadığını öğrendik. Bu sezonumuzun kötüsü olacak olan kişiyle, yani Kaptan Frederick Gideon'la tanışmıştık. O da Locke ailesinin atası olan ilk anahtarları yapmaya başlayan, Peter Locke'ın evine saldıran İngiliz askerlerin komutanı olduğunu öğrenmiştik ve daha onun sonrasında kapıyı yaparak Omega anahtarla kilitledikleri o kapıdan seken bir mermimsi parçacık sayesinde iblise dönüştüğünü öğrenmiştik. Kinsey, Eden'ın kafasının içine girerek onun aslında mermi isabet ettiği için iblise dönüşmüş biri olduğunu, daha da önemlisi Gabe'in aslında Doç olduğunu öğrenmişti. Tyler'a fısıldayan bir taşla birlikte alfa anahtarı yapabilmiştik ve biz alfa anahtarın içine iblis girmiş olan insanların içindeki iblisi yok ettiğini fakat insanı kurtaramadığını öğrenmiştik. Bunu da bizzat Tyler'ın Jackie üzerinde denemesi, içindeki iblisi çıkarması ama bunun Jackie'nin ölümüne sebep olmasıyla birlikte öğrenmiştik. En sonda da ekibimiz hep beraber birlikte savaşarak Dodge'u yenmişlerdi. Tyler Jackie'nin ölümünü kaldıramadığı için evi terk etmişti. Tyler'ın da gidişi ve çocuklar arasındaki bağın iyice kopmasından dolayı iyice dağılan Nina'yı hayata bağlamak için Bodhi annesi üzerinde hafıza anahtarını kullanmıştı ve o artık her şeyi hatırlayabilir bir hale gelmişti ve en önemlisi de salak Eden, bu sezonun kötü karakteri olacak olan Gideon'u Eko anahtar sayesinde serbest bırakmıştı ve Gideon da Eden'ı öldürüp kuyuya atmıştı ve böylece sezonumuzu tamamlamıştık. Sezon Tyler'ın gidişinden iki ay sonrasında başladı ve biz Nina'nın olaylara çok fazla hakim olduğunu, her şeyin içinde olduğunu gördük. Bütün anahtarlar hakkında bilgisi vardı, bütün olayların içindeydi. Çocuklarıyla çok güzel bir diyaloğu vardı ve anahtarlarla ilgili olarak çok hevesliydi. Ayrıca yeni birkaç anahtar bulunduğunu ve tamir dolabının da anahtarları saklamak için kullanıldığını gördük. Hatta ilk bölüm itibariyle tanıştığımız ilk yeni anahtarda bir kedi pençesi formunda olan ve kullanan kişi bir hayvana dönüştüren hayvan anahtardı. Bu arada Duncan ve nişanlısının düğün planlarını yaparken gördük Nina'nın ve aslında o telaş içerisindeyken bir kar küresi buldu. O kar küresi de aslında kar küresi anahtarı denilen bir anahtarla bağlantılıydı ve tehlikeli bir silah olabilecek bir kar küresi olduğunu öğrendik aslında. Çünkü anahtarı kullanan kişi istediği kişiyi kar küresinin içerisine hapsedebiliyordu. Ve biz bunu kötü bir şekilde öğrendik. Çünkü kar küresi anahtarı bulununca Nina kar küresinin içerisinde hapis olan iki iblis kadını serbest bırakmış oldu. Ve Bodhi'yi de kar küresinin içine hapsettikleri için neredeyse Bodhi donarak ölecekti. Ve tabii bu iki iblis kadının Gideon'la bağlantısı vardı. Böylece bölüm o iki iblis kadınla beraber bizi Gideon hikayesinin içine soktu. Yani bence kar küresi muhabbeti bayağı iyiydi ve o iki kadın olayı ne falan derken birden Gideon'a bağlanmasıyla böyle acaba hani Gideon'a nasıl bir bağlama yapacaklar diye düşünürken bence çok güzel bir giriş oldu. En nihayetinde Gideon da sap bir şekilde takılmayacaktı. Kendi ekibini kuracaktı. O açıdan bakarsak bu iki iblis kadın yani Eva ve Dorothy aslında iyi birer villain yancısı olabilirlerdi ama tek bölümlük varlıklarını görebildik ki aslında çok keyifli bir sahneydi o an. Nina'nın olaylara çok güzel adapte olduğunu, ekip çalışmasına çok güzel bir şekilde reaksiyon gösterdiğini ve mesela iblis kadınları ayna anahtarla aynanın içerisinde nasıl güzelce hapsettiğini görmek, onun o kadar profesyonelce mesela o işleri kotardığını görmek çok hoşuma gitti. Yani sanki uzun yıllar boyunca anahtarları silah olarak kullanmayı biliyormuş ve ne yapacağını çok iyi planlamış gibiydi. Çok güzel bir şekilde olayı götürdü. Çok hoşuma gitti benim mesela sahne. İlk bölüm itibariyle de zaten bu iki karaktere veda edince aynı anahtar sayesinde Gideon kendine kuyu evinde yankı anahtarla eski iki adamının yankılarını getirerek yeni iki yancı yaptı. Ve o noktadan sonra da Gideon zaten o ikisiyle devam etti. Bizim bölümün villain yancıları da onlar oldular. Bununla birlikte videonun başında şunu belirtmem lazım bence. Gideon'u bir kötü karakter, yani bir hikayenin villain'ı olarak çok başarısız bir kötü karakter olarak buldum. Yani kötü adam karizması yoktu kesinlikle. Gabe bence mükemmel bir kötü adamdı. Onun hali tavrı, konuşmaları, karakteristik özellikleri, ondaki o ruh çok başkaydı. Ama Gideon böyle kaba saba, mağara adamı tipli, sağa sola insanlara saldırıp itip kakarak güç gösterisi yapan ama herhangi bir villain karizmasından yoksun, aşırı itici ve sadece kas gücünden ibaretmiş de zekası da çok parlak değilmiş gibi bir karakterdi. Mesela Gabe yani Dutch zeki bir karakterdi. Çok zeki bir karakterdi. Bizim ekibimizi çok uzun bir süre mesela Gabe parmağında oynattı yani ama Brilliant Mastermind kötüler vardır ya böyle suç dehaları falan. Yani Gabe öyle bir tipti ama bir de hani böyle sadece kas gücünden ibaret olan, vurarak kırarak kötülük yapan villainlar vardır. Bir de Gideon tam olarak öyle bir tipti. Ve yani bu sezonun dizinin final sezonu olacağı zaten önceden duyurulmuştu. Haliyle en epik sezon olmalıydı bence. Kötüsü de en epik kötü olmalıydı. Yani biz böyle ya bizimkiler bundan nasıl kurtulacak, bu nasıl bir adam, saygı duydum, tam olması gerektiği gibi bir kötü diyeceğimiz bir kötü olması gerekirken vandal, mağara adamı tipli insanlar falan filan yaparak dolaşan böyle değişik bir tipti yani, hiç hoşlanmadım. Bununla birlikte anahtarları bir arada kullanarak kendi evrenine yarıklar açabiliyor olması etkileyiciydi ama bunu böyle bir gücüm var, böyle kullanacağım gibisinden değil, tamamen anahtarları bir araya getirince anahtarların böyle bir gücü olabildiğini keşfetmiş olarak, tamamen tesadüf eseri kazanılmış bir güç olarak düşünüyorum. O yüzden onun villainlığı üzerinde herhangi bir etkileyici katman yaratmadı bence. Dediğim gibi Gideon itici biri. Bununla birlikte düğünde eve girip hem Bodhi'nin defterini, hem bitki anahtarı almaları, hem anahtarların yerini öğrenmeleri, hem de Tyler'ı bir güzel benzetmeleri falan biraz etkileyiciydi diyebilirim. Ama yine de Gideon'u hiç sevmedim. Tyler benzetmeleri demişken biraz Tyler'dan bahsedelim. Tyler Montana'da bir şantiyede çalışmaya başlamış ve hala Jackie'nin yasını tutuyor. Herkese ve her şeye kapatmış kendini. Buna ailesi de dahil. Annesini falan arayıp sormuyor. Kinsey'nin mesajlarına cevap vermiyor. Görüldü atıyor. Bununla birlikte ben düğün konusunda bir yumuşama yaşayacağını düşünüyordum. Düğüne katılıp katılmayacağından emin değildim açıkçası. Ama böyle gelip uzaktan o mutlu aile tablosunu izleyip onların güvende iyi olduklarını, mutlu olduklarını, ailesini bir arada böyle şen şakrak falan uzaktan izleyip sonra gideceğini düşünüyordum. Ama o bizzat düğüne katıldı. Tabii anahtarlara dair hiçbir şey hatırlamıyor. Alkollü olduğu bir anda küçük küçük böyle glimpse'ler, böyle küçük gelgitler, flashback'ler falan hatırladı ve Kinsey'nin bu sebepten dolayı bunu kullanması hoşuma gitmedi. Daha fazla bir şey hatırlasın diye içirip sarhoş etmeye çalışması, ağzından bir şeyler alıp geçmişe dair bir şeyler hatırlatmaya çalışması zorla. Yani doğru ya da yanlış bir seçim yaptı Tyler ve hatırlamamayı seçti. Bu şekilde yapması hoş değildi ama Kinsey geçmişte de böyle şeyler yapıyordu. Yani onun istediğini elde etmek için bencilce şahsi kararlar verdiği anları sıklıkla görmüştük geçmişte. O yüzden beni şaşırtmadı ama sinirlendirdi. Tabii bir noktada Tyler hatırlamayı seçti kendi isteğiyle, kendi özgür iradesiyle ve Kinsey de hafıza anahtarını kullanarak ona her şeyi hatırlattı. Ve bence çok doğru bir anda oldu bu. Çünkü özellikle Bodhi'nin ekipteki yokluğu, yani onun hayalet olarak hapsedilmesi, bedeninde Dutch'ı taşıdığı vesaire gibi şeyleri de düşünürsek, Gideon gibi saçma sapan da olsa tehlike yaratan bir düşmanımız da olduğunu düşünürsek, Tyler'ın hiçbir şey bilmiyor olması demek Nina ve Kinsey'nin ikisinin bir başlarına Gideon'a karşı savaş veriyor olmaları demek ki bir de ortada Dutch problemi vardı tabii ki geçmişten gelen. O sebepten dolayı çok doğru bir noktada Tyler hatırlamayı seçti. Sonuçta Duncan da yoktu, balayındaydı. Tyler tam nokta atışı bir zamanda her şeyi hatırlayarak ekibe tekrar yeniden dahil oldu. Bu arada Duncan ve düğün demişken düğün bölümü çok tatlıydı. Duncan zaten her zaman en sevdiğim karakterlerden bir tanesi olmuştur. Yine çok tatlıydı. Düğüne dair Bodhi'nin dansı sürekli gözümün önüne geliyor hala ve Bodhi'nin sadıç konuşması ve sonundaki alohası çok iyiydi bence. Bu arada ilk iki sezonda sevdiğim bir karakter olsa da bu sezonda Bodhi'ye bayağı uyuz oldum diyebilirim. Tam böyle dizinin atarlı ergen kategorisini doldurmuş. Geçen sezonlarda bu atarlı ergen kategorisini Kinsey götürüyordu. Kinsey sonlara doğru Gabe'le yaşadıkları, Scott'la bazı şeyleri oturtmaları vesaire falan filandan sonra bir duruldu. Ama dizi dedi ki Kinsey'yi ben bu kategoriden aşağı indirdiysem ondan boş olan yeri bir doldurayım o zaman deyip Bodhi'yi atarlı ergen kategorisine getirdi. Tabii Josh'la ilgili muhabbetler, Tyler'ı özlemesi, Anahtarlarla ilgili sorumsuz hareketleri, uyarılara rağmen kimseyi dinlememesi, kafasına göre anahtar kullanması ve başına büyük belalar açması. Yani Body'nin kendi bizzat öz Bode hali zaten yeterince sinir bozucuydu. Bir de daha sonrasında içine Dutch sokmayı becerince, yani açıkçası Dutch'lı Body'ye mi yoksa öz be öz Body'ye mi daha çok sinir oldum açıkçası emin değilim. İkisi de oldukça sinir bozucuydu. Yani tabii ki zaman kaydırma anahtarının kum saati bittiği zaman Dodge Body'den kurtulduk. Bununla birlikte bizim Body'miz hayalet olarak hapsolmuştu ve o noktada açıkçası oh oldu sana dedim. Yani böyle laf söz dinlemezsen, burnunun dikine gidersen olacağı budur, al bedenin yok, kendinde hayalet olarak kaldın, bakayım şimdi ne halt yiyeceksin dedim yani. Bu arada Ellie'nin Rufus'la beraber kasabaya geri döndüğünü gördük. Ama mesela Lucas ortalarda yoktu. Lucas'ı bu sezon hiç görmedik. Yani ben ikinci sezon videosunda üçüncü sezona dair teorilerimden bahsettiğim kısımda da Lucas'la Kinsey arasında bir şey olabilir diye düşündüğümü söylemiştim. Çünkü Gabe'in Kinsey'ye aşık tarafı içerisinde hapsolmuş olan Lucas tarafından geliyordu. Haliyle artık Lucas Dodge'dan da kurtulmuş olduğu için ben onu bir birey olarak görebiliriz. Kaldığı yerden hayatına bir genç olarak devam edebilir. Kinsey ile aralarında bir yakınlaşma, ilişki vesaire olabilir diye düşünüyordum. Ama biz sezon içerisinde kendisini hiç görmedik. Sadece onun yeni bir hayat kurmak için ortamı terk ettiğini öğrendik. O kadar. Kinsey Lucas hayallerim bu noktada suya düştü. Anladığım kadarıyla Kinsey'nin Gabe ile olan macerasından sonra, o gönül ilişkisinden sonra onu İngiltere'de sinema eğitimi alan Scott'a sadık bir karakter olarak devam ettirmek istemişler. Yani biz zaten birinci sezonda Kinsey'nin Scott'la olan ilişkisini ve ikinci sezonda Gabe Scott Kinsey üçgenini izledikten sonra herhalde bize demişler ki artık daha fazla Kinsey aşk hikayesi vermeyeceğiz size, yeter. Zaten sezon finali, dizi finalinde de artık böyle son yirmi dakikada falan herkese ne olup bittiğini falan bize küçük küçük gösterirlerken de Kinsey'nin İngiltere'de okuma planları yaptığını, Scott da zaten geldiğinde de işte ikisinin öpüştüğünü falan gördük. Yani ilişkilerinin devam ediyor. Bu beni çok etkilemedi. Scott Kinsey ilişkisi benim böyle çok fan olduğum bir ilişki değildi yani. Ben Kinsey Gabe'ciydim birazcık. Çok olasılık dahilinde bir şey değildi tabii ki ama ben sanırım Kinsey Lucas ilişkisi olsaydı bayağı mutlu olurdum. Ellie de demişken Ellie ve Rufus hikayeye çok güzel dahil oldular. Yani tam gerekli noktalarda ekibimize dahil olup çok güzel yardımlarda bulundular. Hem Ellie çok aktifti, Rufus çok aktifti. Yani Rufus normalde ilk iki sezonda mesela hep Bode ile zaten bu işlerin içerisindeydi ve bir nevi beyin takımıydı o ikisi. Fikir alışverişi yapıp birlikte planlar vesaireler yapıyordu ama Rufus hiç bu kadar aktif bir şekilde olayların içerisinde olmamıştı ama burada bayağı eli kanda şekilde gerçek anlamda olayların içerisindeydi. Resmen Locke ailesiyle beraber Gideon'a karşı savaş verdiler yani. Daha ne olsun. Son sezon olduğu için artık böyle ana karakterleri iyice ekibe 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 dahil etmişler zaten. Dediğim gibi Nina çok aktif bir şekilde, çok iyiydi, anahtarları çok güzel kullanıyor olması falan bayağı güzeldi. Bir ara acaba tekrar alkol batağına düşecek mi falan dedim o eski alkolik hallerini falan gördükten sonra ama neyse ki tam doğru noktada kendini topladı. Son ana kadar iyi bir iş götürdü. Yani çok iyi bir savaşçı değildi ama ekipte her zaman böyle çok iyi işler başardı. Çocuklarıyla iyi bir ekip oldu. Senkronize çalışabiliyordu.
Josh'la olan ilişkisinden de açıkçası mutluyum. Bir noktaya kadar olaylara Josh'un da dahil olması, hatta Gideon'a karşı da belli noktalarda savaş vermesi, mesela Gideon'a çarpması falan bence çok iyiydi. Yani açıkçası ben belli bir noktadan sonra hafıza anahtarıyla ona bazı şeyleri hatırlatacaklarını ve onun da artık ekibin bir parçası olacağını düşünmüştüm. Finalde tüm anahtarlardan da kurtulduklarını düşününce artık hatırlamasının da çok bir anlamı yoktu açıkçası. Sonuçta kapı kapandı, anahtarlar geçide atıldı. Artık yoklar ve anahtarlar yoksa anahtar peşinde olacak olan ve bizimkileri rahatsız edecek olan düşmanlar da yok demektir. Haliyle tehlike de yok demek. Ve bu noktada Josh'un bilmesine de çok gerek yok gibi. Bu arada üzerinde konuşmak istediğim üç karakter var. Bunlardan bir tanesi ilk sezonda Dutch'ın etkisiyle Randall'ı öldüren Randall'ın öğrencisi Sam. Sam kilit evde bir hayalet olarak mahsur kalmıştı. Biz bu sezonda Sam'e dair bazı şeyler öğrendik. Mesela nedir? Sam'in melek anahtar konusunda Kinsey'e yardım ettiğini ve ona o anahtarı getirdiğini öğrendik. Ve onlara yardım etmeye devam etmek istiyordu ki etti ve çok da güzel yardımları oldu. Mesela hayalet olarak hapsolmuş olan Bodhi'ye kuşlarla iletişim kurabilmeyi öğretti. İki hayaletin karşı karşıya geldiğinde nasıl olacaklarını çok merak ediyordum. Yani Bodhi'nin bir şekilde ondan daha deneyimli bir hayalet olan Sam'in yardımlarına ihtiyacı var ama aynı zamanda Sam onun babasını öldüren kişi. Ve o karşılaşmanın, o iletişimin nasıl olacağını düşünüyordum. Yani şöyle düşünün. Sezonun başından beri babasının anısına tutunmaya çalışan ve annesiyle Josh'un ilişkisine şiddetle karşı çıkan bir Bodhi vardı ve babasına inatla tutulmaya çalıştığı son dönemlerde bir anda babasının katiliyle karşı karşıya gelmiş olması bayağı ilginçti bence. Ama dediğim gibi Sam zaten pişmanlıklarla oldukça iyi yardımlar yaptı. Bu arada Bolton'un bedeni canlandığında direkt olarak şunu dedim. Kesinlikle dönen Bolton değil, Sam. Ki bir an için Bolton onları kilitlemek için bodruma götürdüğünde, kilitlediğinde ve hiç herhangi bir şey çaktırmadığında dedim ki galiba yanıldım, galiba gerçekten Bolton döndü. Ama sonra kilit sesini duyar duymaz, kapının açıldığını duyar duymaz dedim ki evet, bu Sam. Ve nitekim Bolton'un bedeniyle geri dönen kişi Sam'di. İlk başta tepki toplasa onun yardımına ihtiyaçları olduğu için kabul ettiler ve Sam çok güzel bir fedakarlık yaparak çok ihtiyaçları olduğu bir anda kendini feda ederek onların hayatını kurtardı ve sonsuza kadar yok olmuş olsa da fedakarlığı unutulmadı. Ki zaten biz de bunu Kinsey'nin yeni filmlerindeki atıf kısmında Sam'e de atıfta bulunmasından anladık. Sonuçta Gordy'nin kafasının içerisinde ölüp gitme ihtimaline rağmen kendini feda etti. Bu arada Gordy demişken bahsedeceğim, üzerinde durmak istediğim ikinci karakter Gordy. Bölümün başından itibaren sürekli parça parça bir şekilde gördüğümüz bir karakterdi Gordy ve neden bu karakteri izliyoruz? Yani bu Gordy'den bir şey mi çıkacak? Bir şey mi keşfetmemiz lazım diye düşünüp durdum. Çok sık görünen ama aynı zamanda çok işlevsiz bir yan karakterdi. Yani belgesel çekiyor. Çocukların onun ekipmanlarını kullanmalarına izin veriyor işte geceleri. Onun dışında okulda işte tiyatro eğitimi falan veren bir hoca yani. Başka bir şey değil. Aktif hiçbir rolü yok. Olayların Hiçbirisinde kıyısından köşesinden bulaşmışlığı yok. Hani bir şeye şahit olmuşluğu vesairesi falan da yok. Hani yanlışlıkla olayların ortasına düşmüşlüğü yok. Niye bu kadar çok sık görüyoruz Gordy'yi derken bir anda aslında Gordy'nin gençliğinde ilk anahtar koruyucuları ekibinin, Randall'ın ekibinin yaşadığı bazı şeylere şahit olduğunu, onun kafa anahtarla kafasının içine girip bazı anılarının silindiğini ve hatta elinin de onun kafasının içerisine bir anahtar sakladığını öğrendik ve böylece aslında Gordy'yi başından beri neden izlediğimizi, bize minik minik onunla ilgili küçük şeyleri niye izlettiklerini anlamış olduk. Haliyle önemli bir karakterdi ve son olarak bahsetmek istediğim bir karakter var ki o da Carly karakteri. Beni sezon boyunca gerim gerim geren, bu kızdan kesin bir şey çıkacak. Bu kız Tyler'ın etrafında gereksiz şekilde fazla ilgili dolanıyor. Kesin bu kızda bir şey var. Kesin bu kızın Gideon'la bir bağlantısı var. Kesin bunun içinde de iblis var diye kendi kendime kafamın içinde bu düşünceler dolanıp durdu. Çünkü yani mesajlarına cevap vermedi diye ta Montana'dan kalkıp gelmesi falan, böyle aşırı üstüne düşmesi, arkadaşlarla hep beraber dışarı çıkacağız deyip baş başa böyle bir organizasyon var bir şey yapması ki aa, onun işi varmış da o bilmem ne planı unutmuş da biz baş başa kaldık. Çok böyle setup bir şeydi yani. Gerçek olamayacak kadar kurgu bir şeydi. Hiç inanasım gelmedi ona. O yüzden sürekli böyle Carly'den bir şey bekledim. Son anda böyle bir atak olacak. Bir anda Carly'nin gerçek yüzünü göreceğiz dedik. Ama aslında Carly bayağı bildiğin düz sıradan, Tyler'dan gerçekten hoşlanan, onu bir çalışma arkadaşından başka bir şey değilmiş. Ama sezon sürekli böyle o gerginliği verdi. Neden bilmiyorum. Siz böyle hissettiniz mi? Yani sadece ben mi kuruldum Carly'ye? Bu arada Gideon'un anahtarlarla Chaos'un ortasında böyle kocaman bir geçit açması görüntüsü bana Stranger Things'teki Upside Down'a açılan geçit alanlarını hanımsattı. Stranger Things'i çok seven biri olarak açıkçası bu his hoşuma gitti. Bununla birlikte hoşuma gitmeyen şeyler de var. Nedir? Mantık hataları. Bir dizide, bir filmde mantık hatalarına hiç tahammül edemiyorum. Mesela ilk aklıma gelen ve çok beni sinir eden şeylerden bir tanesi kuyu evinin yıkılmasıydı. Yani şöyle mesela bizim bir Harley Quinn chest'imiz var. Harley Quinn sandığımız. Sadece Harley Quinn anahtarla açılıyor. Ona kesinlikle zarar verilemiyor. Yani bu anahtar yok bende ama ben buna baltayla gireyim, işte elektrikli motorla gireyim de kırayım, parçalayayım, içindekini alayım falan diyemiyorsunuz. Anahtardan gelen bir büyüsü var sandığın. O büyü o sandığı koruyor. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani mesela sandığı yakmaya kalksanız bile sadece sandığın üstünde yağmur yağarak o sandık sönüyor. Öyle bir büyüsü var. Yani o anahtardan gelen bir bağlantısı var o sandığın. Büyüyle anahtara bağlı. Bununla birlikte kuyu evi de yankı anahtarıyla bağlantılı ve birbirine bağlı. Onun da kendi büyüsü var. Yani o kuyu yankı varlıklar üretebilen kendi büyüsüne sahip olan biriyken Gideon'un böyle çatır çutur kapısını mapısını ayırması, şu duvarlarını muvarlarını indirmesi falan bana aşırı saçma geldi. Yani elektrikli motorla sandığı kıramıyorsun. Çünkü büyüsü var anahtardan dolayı. Ama Yankı anahtardan dolayı mesela kuyu evinin büyüsü yok. Korunamıyor kesinlikle. Yani şöyle düşün. O yankı anahtarının kullanılabilmesi sadece o kuyu evine bağlı. O kuyu evi olmadığı zaman o anahtarın hiçbir işlevi yok. Onun büyüsünün kaynağı anahtar ama anahtarın büyüsünü çalıştırdığı o çıkış noktası o kuyu evi. Nasıl kuyu evine zarar verilebiliyor? Çok saçma bence. Sonra mesela gördüğümde gerçekten çok salaksınız dediğim iki tane sahne vardı. Bunlardan bir tanesi mesela Bode'nin kuşları Gideon'un üzerine saldırdığı noktada Tyler'ın şöyle aşağıdan kayıp Gideon'un belinde asılı olan keseyi aldığı bir sahne vardı. Kese yere düştü. Bütün anahtarlar yere saçıldı. Bizimkilere ne lazımdı? Bizimkilere hayvan anahtar lazımdı. Çünkü hayalet olarak gelen Bode bir kuşun içerisine girmişti ve hayvan anahtarla bedenine geri kavuşacaktı. Tamam, güzel ama bütün anahtarları çalmış Gideon. Sen bütün anahtarları yere deviriyorsun ve oradan yerden anahtarları karıştırıp sadece hayvan anahtarı alıp gerisini de yerde Gideon'a bırakıp hayvan anahtarı kullanmaya mı gidiyorsun? Yani arkadaşım üç kişisiniz orada. Nina var, Tyler var, Kinsey var. Hadi bir taneniz hayvan anahtarı aldınız. Diğerleriniz birer tane de anahtar alamıyor mu? Arkadaşım şu avuçlayın, iki eliniz var, birer anahtar alın. Niye adama bütün anahtarları bırakıp üç kişi bir hayvan anahtarın peşinden Bode'yi kurtarmaya gidiyorsunuz? Üçünüz birden mi tutup çevireceğiniz yani anahtarı? Yani aşırı saçmaydı. Aynı mevzu benzer bir sahnede daha vardı. Harley Quinn chest'i açamadıkları için oraya en son yeni buldukları yaratma anahtarıyla bir göz çizmişlerdi. Kapağı açtılar ve Kinsey yine elini daldırıp sadece alfa anahtarı aldı. Yani şöyle bir elini dolandır, bütün anahtarları al. Gideon'un gelmesine şu kadar falan kalmış yani. Adam sizi takip ediyor, peşinizden geliyor. Sen orada sandığı açamasan da sandığa bir göz açmanın bir yolunu bulmuşsun ve orada bir tane anahtarın mı peşine düştün? Adam bütün anahtarları kullanarak geçit açmayı planlıyor. Ben adamı öldüreceğim planına yüzde yüz abanıp da bir tane anahtarı alıp o planın yıkılma ihtimalini hiç düşünmeden diğer anahtarları niye bırakıyorsun? Yani alfa anahtarı kullanmayı beceremezsen adam anahtarları alır, yarığı açar, dünyanı bitirir senin yani. Ama yine böyle üç kişi bir tane anahtarın peşinde falan. Bu, bu mevzular benim çok ayarlarımı oynattı yani. İzlerken böyle durdurup salak mısınız siz ya falan dedim bilgisayara karşı. Bu sezonun yeni anahtarlarından da bahsedecek olursak dört tane yeni anahtarımız vardı. Ben bunlardan bazılarını ikinci sezon videomun sonunda üçüncü sezonda görme ihtimalimiz olacak olan anahtarlar muhtemelen şunlar diye bahsettiğim bazı anahtarlarda da lafını geçirmiştim. Bunlardan ilki benim o videoda da bahsettiğim anahtarlardan bir tanesi olan hayvan anahtardı. Kullanan kişiyi hayvana dönüştüren bir anahtar zaten. İkincisi kar küresi anahtarıydı. Kullanan kişiyi bir kar küresinin içine götürüyor yanındaki kişilerle beraber ve istediğinizde o kar küresinin içerisinde birilerini hapsedebildiğiniz anahtarlardan bir tanesi. Üçüncü anahtar yine benim videomda bence kesin görürüz bu sezonda diye bahsettiğim anahtarlardan bir tanesi olan zaman kaydırma anahtarı. Büyük bir böyle eski tip gonglu saat üzerinde çalışan ve tarih ayarlamaları ve ne kadar kalacağınız gibi zaman ayarlamaları Yaparak çalıştırdığınız, sizi geçmişteki belli bir tarihe ayarladığınız zaman kadar götüren ve sonra o sürede olduğu zaman geri getiren bir anahtar. Üzerinde bir de kum saati var. Geçmişte yapmış olduğunuz şeyler gelecekte sapmalara sebep olursa kum saati geri döndüğünde o zaman zarfında yapan ve onun geleceğe olan etkileri sıfırlanıyor. Her ne kadar etkiler sıfırlanıyor olsa da etkiler sıfırlanana kadar bayağı tehlikeli şeyler olabiliyor. Biz bunu Bodhi'nin yanlışlıkla Dutch'ı kendi zamanına getirmesi ve daha sonrasında Dutch'ın onun bedenini zapt etmesi ve kendisinin de hayalet olarak ölüm anahtarının açtığı mezarlıklı alan kısmında hapis kaldığını gördük. Dördüncü anahtar ise geleceğini tahmin etmediğim anahtarlardan bir tanesi olan Creation Key, yani yaratma anahtarıydı. Bu anahtarla çizdiğiniz her şey gerçeğe dönüşüyor. Bence oldukça tehlikeli bir anahtar. Yani sadece bir silah olarak değil, aynı zamanda kişinin kendisi için de tehlikeli bir anahtar. Yani düşünsenize, insanın yaşam amacını elinden alabilecek olan bir anahtar. Neye ihtiyacım var? Arabaya mı? Çiz gitsin. Ev mi lazım? Çiz gitsin. Mot- Gördük mesela, motor lazım da çizdiler, motor oldu yani. Hayatta sahip olmak istediğin her şeyi çizerek elde edebileceğin ve hayata dair hiçbir amacının kalmayacağı bir anahtar bence. Oldukça tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Ellie'nin bunu Gordy'nin kafasının içine saklamasının sebebini de anlayabiliyorum haliyle. Videoyu toparlayacak olursam, Gideon'un bence başarısız bir kötü adam karakteri sergilemesinden dolayı ilk iki sezon kadar başarılı bulmasam da yine kendini soluksuz izlettiren ve bittiğinde keyifli bir tatmin duygusu bırakan bir sezondu. Final sezonu olması ve her şeyin bir sonuca bağlanmış olmasının da etkisi vardı tabii. Ama bir final sezonu olarak zayıf bir sezon ve sezon finali de bir final bölümü olarak zayıf bir bölümdü. Yani biz ikinci sezon finalinde, birinci sezon finalinde çok daha epik savaşlar, çok daha epik finaller seyrettik. Sağlam epik bir final savaşı olmasını bekliyordum ben. Sağlam bir şeyler bekliyordum. Bununla birlikte bence çok etkileyici olmayan, epik olmaktan çok uzak bir final seyrettik. Yani o final savaşı falan bence biraz basit kaçmıştı. Sezon finali aynı zamanda da dizi finali bölümü olduğu için son neredeyse on on beş dakikayı işte herkesin hayatının gidişatlarının nasıl olduğu kısmına ayırdıkları için de mesela kapanış biraz pasif kalmıştı ve o kapanış kısmına ayrılan süre tabii bölümün tamamından düşüldüğünde bölüm süresi de kısaldığından dolayı da her şey çok paldır küldür gelişmiş gibi oldu. Sezon çok çok iyi olmasa da iyiydi ama final bölümü bence çok iyi değildi. Yine de tabii bittiğinde evet üç sezon boyunca ben güzel bir hikaye seyrettim. Birkaç yıl süren iyi bir macera seyrettim ve bu beni tatmin etti dedim. Dediğim gibi finaliyle aslında bir sorunum yok. Yani zaten dizi bitecekse anahtarlara veda ettiğimiz şekilde bitmesi mantıklıydı. Ama öncesinde gelişen şeylerin o kadar aşırı hızlı gitmesi, beklenen epik savaşın yaldır yaldır bir şeylerin olmaması falan gibi zayıflıklardan dolayı final bölümünü çok sevmedim. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce sezon nasıldı? Neyi sevdiniz, neyi sevmediniz sezonda? Final bölümü hakkında ne düşünüyorsunuz? Dizinin finali hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Yorumlarda buluşalım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar şimdilik hoşça kalın.